Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar, bol şanslar. Kocaeli'de sekiz koşulu bir program var. Ee, şans yanımızda olsun diyorum. Birinci koşuda da bir attan bahsedeyim. Belki gün içinde yani oyunlarımızı bedavaya getirebilir. Bir numara Alev Kıran'dan ben Kocaeli pistinde çok iyi yarış bekliyorum. Yani kazanmasını bekliyorum açıkçası. Onun arkasında bir şeyler denerseniz belki yani şans da yanımızda olursa gün içinde oyun paralarımız çıkar. Birinci koşu bir, Kocaeli birinci koşu bir Alev Kıran. Dostlar, üçüncü koşuda altılı ganyan başlıyor. Hani ben bu yarışta yani dokuz numara Akaş'la başlayacağım. Yani kesinlikle çok iyi koşmasını bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum. Ufak oyuncular bu atı tek atsın. Büyütmek isteyen arkadaşlar, oyunu büyük oynayan arkadaşlar. İkinci bir tekim var çünkü. Yani onu biraz daha sağlam gördüm. Yani istiyorsanız bunu tek atarsınız, onu yıkarsınız. Yani o, o tercihi ben size bırakıyorum. Yani dokuza karşı çok çok önde. Büyütmek isteyen arkadaşlara altı numaralı altı numaralı Tekford David Kocaeli pistinde çok iyi koşuyor bu at. Sonrasında yedi numaralı Arda Bey, bu at önde boş bırakırlarsa dostlar kesinlikle çok iyi koşacaktır. Yani tempoyu koyduğu yarışlara iyi koşuyor bu at. Bir numara Atlı, var, Atlı Bey var diye ihmal etmeyin. Çünkü Atlı Bey eskisi gibi kafaya çıkmıyor. Ha, kafaya çık derler mi bugün onu bilmiyorum. Ama iki yarıştan beri at kafaya çıkmıyor. Ee, sonrasında sekiz numaralı Esti geçti. dört numaralı İstan, beş numaralı Fanizan, bir numaralı Atlı Bey, üç numaralı Güçlükan, on bir numaralı İman. Şimdi dostlar bu yaşta sıralama verecek olursam dokuz çok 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 önde. Yani ufak oyuncular tek atabilir güvenirlerse. Büyütmek isteyen arkadaşlar altı numaralı Tekford Tevfik, yani yedi numaralı Arda Bey, sekiz numaralı Esti geçti, beş numaralı Fanizan, bir numaralı Atlı Bey, üç numaralı Güçlükan, on bir numaralı İman. Altılı ganyan ilk ay sıralamam böyle dokuz çok önde. Dostlar altılı ganyan ikinci ayında altı numaralı Mirahor ve dokuz numaralı Hakkari'den çok çok iyi yarış bekliyorum. Ve ben bu iki atı çok önde tutuyorum. Bilhassa Mirahor. Mirahor'dan ilk defa Kocaeli'ye geliyor. Yani orijin itibarı Kocaeli kumunu yapabilir. Yani bu pistte iyi yarış bekliyorum ben Mirahor'dan. Sonrasında dokuz numara Hakkari. Bu iki at çok çok önde. Ufak oyuncular için yeterli olabilir. Büyütmek isteyen arkadaşlar için bir numaralı Atom Cemil, üç numaralı Spring Break, sekiz numaralı Mistonya Kocaeli pistinde bu atı takip edeceğiz. beş numaralı Persian Prince, iki numaralı Estragon. Yani altı dokuz çok önde. bir üç sekiz beş iki. Altılı ganyan üçüncü aya dostlar. İki atla başlayacağım. Çok önde tutuyorum ikisini. Küçük oyuncu için yeterli olabilir. Büyütmek isteyen arkadaşlar için de sıralama vereceğim. üç, üç numaralı My Little Client son yarışını bin sekiz yüzü kesinlikle ölçü almayın. Bir önceki yarışta handikap on yedi sert gruptu. Onu da ölçü alın. üç numaralı My Little Client tam mesafesinde koşu. Çok önde tutuyorum. İlk rakip sekiz yüz numara Sarperan.
Sarperan'ı önde bir boy bırakırlarsa düzlüğe kadar, yani önde bir boy bırakıp kesinlikle yakalayamayacaklar. Ben yakalayacaklarını düşünmüyorum. Sarperan bu iki at önde üç sekiz büyütmek isteyen arkadaşlara yedi numaralı Ramfores'ten son iki yarışı muazzam. dört numaralı Regomor, beş numaralı Benat'ım, bir numaralı Dilim Yandı, on bir numaralı Sirius. Bu ata da dikkat edelim. Yani buranın bombası olabilir. İstanbul yarışında yazmıştım. İkinci oldu. seksen üç gün bir ara verdiler. Yalnız işleri muazzam. Altılı Ganyan dördüncü ay dostlar iki numaralı Kumru Banko. Bu at Kocaeli pistinde çok farklı koşuyor. Son yarışı grupta zaten yani bahsetmiştim. Kumru'ya dikkat edeceğiz. Yani bu Kocaeli pistinde bu atı sürekli oynayacağız. O gün de çok arkada dönmesine rağmen, yarışta kısa kalmasına rağmen sonlarında müthiş gelip potoda kaybetti. Ben Kumru'nun ideal pist mesafesinde İşvan çizik idaresinde kazanmasını bekliyorum dostlar. Onun yanına at önermeyeceğim. At önermeye kalkarsam üç numara Pilverta, Queen Derya, Pixie, Magic Rock, yani Maydehr, yani altı yedi at olur. Buradan çıkamayız. Kumru gün içinde bizim sağlam bankomuz gibi görünüyor. Şimdi dostlar bu yarışta e, bu yarışta on iki numara son Başak'la başlayacağım. Bu attan bugün çok etkili yarış bekliyorum. Son yarışı bence çok iyi hatasından kaybetti. on iki numara son Başak önce, önde sonrasında bir numara Rüzgarın Hızı, bir numaralı Amasra. Dostlar bu atı ben açıkçası Kocaeli Bursa'da bir yarışını bekliyordum. Ama bugün çok dış kulvardan çıkıyor. Çok yani onun için biraz geri planda bıraktım. Eğer ki yani iyi start alabilirse, hemen öne gelebilirse bence çok şanslı olacaktır. Yani e, sıralama nasıldı bizim? on iki bir Rüzgarın Kızı iki Amasra, on numaralı Deniz Prenses, son olarak da Doğu illerinden gelen yedi numaralı Onkut. Bu atın da Kocaeli işlerini çok beğendim dostlar. sekiz yüz elli altısı var. Ters koşabilir. Bulunsun derim. on iki bir iki on yedi. Altılı Ganyan son yanında on numaralı Yeni Mahalleli'den ben Kocaeli pistinde çok farklı bir yarış bekliyorum. Onu önden veriyorum. yedi numara Şen Yüce son yarışı muazzam kazanıra girmişti. Sonra da dışarıdan ve içeriden gelen atlar onu geçti ve e, bu pistte daha önce başarılı yarışları olan Gökhan Bektaş ile başarılı yarışları olan Doğu illerinden gelen on bir numara İbiş Bey'den de ben ters yarış bekliyorum. Bu yarışta da sıralama verecek olursam on yedi bir. Kocaeli ben de bu şekilde dostlar. Bol şanslar diliyorum.